Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X'de oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada önceki videoda iş yerini falan gösterdim ama arkadaşlar bir bak düşündüm. Ben şurayı göstermeyi unuttum. Pizzacı arkadaşlar, oraya göstereceğim. Ondan sonra bu video para kasacağız. Para kasıp evimizi alacağız arkadaşlar, yeni evimizi. Arkadaşlar şöyle oluyor. Buradan arkadaşlar başlıyoruz. Böyle oluyoruz. Burada kıyafetlerin arkamızdaki aracını beğenmedim. Bence benimkiler daha iyiydi. Arkadaşlar Arkadaşlar şuna götürüyoruz. Evet, alın. Arkadaşlar şurada da birisi var da. Manyak pizzacı olmak istiyorum. Arkadaşlar alamıyormuşuz ya. Evet, alın. Vermiyorum. Var mı? Varmış. Arkadaşlar böyle doksan lira kazanıyorsunuz. Her bir sipariş size otuz lira getiriyor. Bence arkadaşlar şu robotun ve burası daha iyi arkadaşlar ondan. Çünkü arkadaşlar şu burada arkadaşlar bir kazanıyorsunuz. yüz veriyor. Orada üç sipariş gösteriyorsunuz. doksan lira veriyor. Burası değil. Burası. Tamam arkadaşlar, bakalım kimler kimler varmış. Arkadaşlar şunun adı ne ya? Tamam. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar ben arkadaşlar burada bir dört bin lira kasmayı düşünüyorum ya. dört bin lira kasacağım. Evdeki ilk ama evdeki her şeyi al.
Alacağım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar dört bin lira kasacağım. Ondan sonra on beş binlik evden alacağım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar eve arkadaşlar yerleştireceğim mobilyaları. Ondan sonra ev küçük gelirse arkadaşlar bir zamandan sonra otuz binlik eve kasacağım. Ve otuz binlikten alacağım. Falan arkadaşlar. Ah, üç bin lazım. üç bin, üç bin, üç bin. Bakın arkadaşlar iki tane basam, basamamışım. Ve bana iki yüz lira verdi. Tam gözlüklü. Arkadaşlar kitapla geldi de. Kesin arkadaşlar elinde enerji içeceği vardır. Arkadaşlar bu turdan da yüz lira kazandık. Tamam arkadaşlar bence iyi. Yokmuş arkadaşlar enerji içeceği. Zaten arkadaşlar niye alsın ki? Bu oyunda işe yaramaz. Arkadaşlar bu turlar iyi para veriyor ya. Zor tur ya. Arkadaşlar bir tanesine basamadım galiba. Yani basmadı galiba. Veya bastı da ben yanlış dedim. Bir daha bas derseniz belki basmamıştır diye. Niye öyle bir şey yapayım ki? En son öyle bir hata yaptım. Arkadaşlar böyle abanmıştım. Hiç bak çünkü arkadaşlar ne olduğunu bilmiyordum. Bakmamıştım. Arkadaşlar içimden bir dedi ki bir kere daha bas. Son bir kaldı. Bastım. Bir baktım ki normalde öncekinde doğru yapmışım. He, kardan adam. Arkadaşlar tamam. Burada arkadaşlar iyi para kazanırız herhalde. Birazdan da arkadaşlar birkaç maç daha atınca arkadaşlar burada şeye bakarım. Bizim, robo bizim robota bakarım ki arkadaşlar. Olduysa arkadaşlar hemen beş yüz liram, ay üç yüz liramızı alırız.
Ve arkadaşlar burada takılırım. Burada takılırım ya. Biletten de para geliyor. Ben bu biletlerimi fullleyip mobilya aldığım için. Bir de arkadaşlar gülüyor ya. Sen onun neyin kafası? Kendini artist sanıyor galiba gözlük aldığı için. He, kır Aa, kral kardan adam. Evet, evet, evet. beş, yedi, dokuz, on bir, on üç. Sayamadım. Arkadaşlar benim arkadaşlar tacım olduğu için bir daha taş saymıyor. yirmi bir değil mi? on dokuzmuş ya. Ne oldu arkadaşlar? O şey dans edenin artık tacı yok. Zor seviye severim. Çünkü daha fazla para veriyor. Evet, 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 evet. Tamam. Tamamladım ben. Şu kırmızı tamamlamasını da hoşuma gidiyor ya. Böyle hareket çekiyor ya arkadaşlar. Dans ediyor ya. Hoşuma gitmiyor ya. yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş olsun. Bende hala var. Hala dans ediyor ya. Arkadaşlar çok çok bastım ya. Çok bastım. Çünkü arkadaşlar bir yandan bir şey yapıyordum da arkadaşlar. Çok bastım ya bir tane. Ben doksan dokuz tane görüyorum.
Tamam arkadaşlar, çok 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 güzel. iki bin beş yüze yakın para lazım. O yüzden arkadaşlar çok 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 güzel. Arkadaşlar ben bu araya bakmadım ya. Taştı herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. Şey de olabilir arkadaşlar, mavi de olabilir de. Nedense bir taşlı arkadaşlar gibi geldi. Bakalım. Ay. Arkadaşlar. Şimdi tamam. Güzel. Köpek balığı kabulüm. Arkadaşlar tamam arkadaşlar, galiba doğru yaptık. Arkadaşlar bence çok güzel çünkü bu video evi alacak kadar param olacak. Ve bu video evimi alacağım. Diğer videoda evi düzenlerim. Arkadaşlar çok az oldu ya. otuz mu? Bilmiyorum arkadaşlar, salladım. otuz mu? otuz bir. Tamam, iyidir. Salladım tuttu gibi gibi gibi.
Şu mi, mi Mira da arkadaşlar hiç yapamıyor ya. Arkadaşlar acaba kardan adam mı? <gasps> Beyaz bir şey gördüm de acaba ne gördüm? Hmm. Paramıza bakalım, ona göre güzel olur. Düşündüğüm gibiyse süper. Düşündüğüm gibiymiş, süper. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar tamam. Niye arkadaşlar dönüyor etraf? Arkadaşlar uykusu gelmiş, zorlamayalım. Tutalım. Arkadaşlar robotun görevi şu an açıksa süper olacak. Değilmiş arkadaşlar. O zaman arkadaşlar yine arkadaşlar güzel. Çünkü iki yüz geldiği için veya yüz geldiği için arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu evi alacağım, yapacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar tamam oynamamızı dedik. Arkadaşlar kedimle ben de geldim. Arkadaşlar normalde kedi arkadaşlar buralarda kalıyor ama ben kedimi bırakmam. Şuna bakın arkadaşlar. Normalde arkadaşlar bu yuvarlaktı. Ben bunu arkadaşlar besledim, o büyüdü.
Ve buraya kırdım da arkadaşlar çok yalnız kalıyor ya. Arkadaşlar maçın bitmesine arkadaşlar hiçbiri mi çıkmamış ya? Veya çıkmış da bir daha mı girmişler? Anlamadım ki. Arkadaşlar kedim gitmesin ya elimden. Gitti. Arkadaşlar ne yapacağımızı unuttum. Ben şöyle birkaç tane basıyorum bırakıyorum. Böyle birkaç tane daha basam da. Çok basmışız. Çok bastık. Arkadaşlar hepsi çıktı. Yine yeni tura geçeceğiz arkadaşlar. Yani top dinozor. Arkadaşlar arkadaşlar. Bir tane, iki tane, üç tane, dört tane. Dört hadi gel. Dört fazla bastım gel. <laughs> Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha da gelmez on tane. Arkadaşlar tamam tamam iyi iyi. Arkadaşlar kulaklıklı tavşan. Arkadaşlar hemen şöyle bir tane bastım ben. İki tane, üç tane, dört tane, beş tane, altı tane, yedi tane, sekiz tane, dokuz tane, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Arkadaşlar bir tane fazla bastım ya. Yok basmamışım tamam. Arkadaşlar işte ben bunu seviyorum be ya. Kaldı son iki yüz.
Yok arkadaşlar yüz yirmi kaç kaldı ya? Karıştırdım karıştırdım. Ay ne karıştırması ya. iki yüz kaldı arkadaşlar. yüz iki yüz diyecektim ya. yüz iki yüz kaldı diyecektim. Arkadaşlar hangisinin olduğunu bilmiyorum. Turuncu galiba. Birkaç tane öyle bastım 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 bastım. Bıraktım. Daha da basmayacağım. yüz tane gelse bile basmayacağım. Bir tane az ba, bir tane az gibi geliyor. Bir az gibi geliyor. Bir fazlaymış. Bakın arkadaşlar. Tutuyor. Arkadaşlar ödüllerimi alayım diyoruz. Buradan harika diye basıyoruz. Buraya hemen uçuyoruz. Arkadaşlar müthiş bir para birimim kalacak ya. Süper. En fazla bir liralık gofretten iki tane alırsın. Dersin. Ne? on beş bin yirmi lira mı? Hayır. Ben bundan alacağım. Arkadaşlar bakın böyle gideceğim. Bunu arkadaşlar yapamadım. Arkadaşlar ya. Ben böyle yapmak istemiyordum. Tamam. Olsun arkadaşlar. Gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Arkadaşlar evi boşaltacağız ve taşınacağız. Arkadaşlar bu evden alacağım. Solumdakinden. Gelişine bakmayacağım ya. Sürpriz olsun azıcık. Arkadaşlar içindeki her şeyi depoluyoruz. Gönderiyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar eve arkadaşlar komple su koyamıyor muyuz ya? Yok arkadaşlar tek tek uğraşacağız. Arkadaşlar evi boşalttım. Ev şu an arkadaşlar bomboş. Telefonumuza giriyoruz. Ev yerine giriyoruz. Arkadaşlar bunları alabilirim ama bunun için arkadaşlar uğraşmam gerekecek ya biraz. Ve arkadaşlar bunun ilk katını kasmam gerekecek. O onun yerine arkadaşlar ben bunu alıyorum böyle. Ve bunu arkadaşlar satamıyoruz değil mi? Yok. Ve arkadaşlar Şöyle yapıyoruz ki arkadaşlar şimdi bu ev ve arkadaşlar bitirdiğimize göre, yani aldığımıza göre artık arkadaşlar bir de arkadaşlar eve ve, ve sığ, sığmazsa arkadaşlar eşyalar o kadar rahat öyle alacağız. Ve arkadaşlar ben diğer evimi nasıl alacağım? Yani ha buradan şunu satamıyor muyuz? Hayır. Satamıyormuşuz. Tamam arkadaşlar, burada kabulüm ben. Arkadaşlar girdik, çok merak ettim. Tamam, burası geniş. Ben buraya televizyon falan yaparım. Şuraya yatak odası yaparım. Şuraya bir şey yaparım. Şurası mutfak olsa, burayı pet için yapsam. Ee, neresi kaldı ya? Burayı falan o iki yere de on yıldız yapsam çok güzel olacak. Arkadaşlar bu videodan bu video bu kadar. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bye bye.